Bir kadın geldi. Kemal Efendi hocam, bunu bak 30-40 sene evvel. Kaç kere Efendi Hazretlerinden dinledim ya. Dedi ki benim kocam dedi, geçenlerde öldü. Fakat ben namazlı abdestliydim. Kocam namazlı abdestli değildi. Bundan dolayı ben çok üzüldüm. Yani hani insan abdestli, namazlı, zikirli, ibadetli ölenlere falan, tabii ölene üzülüyorsun ama hiç olmazsa diyorsun inşallah diyorsun ahireti iyidir yani. Nasıl yapacağım? Çok üzüldüm diyor. Dua diyorum, işte ona hediye gönderiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Demek kocası ahlakı iyiymiş ona karşı ki o da ona ulan gitti de öldü de kurtulduk dememiş yani. Kadın da üzülmüş yani. Her adama da böyle olmaz. Her karı koca da böyle birbirine arkasından çok acımaz yani. Ondan sonra bir kandil gecesiydi diyor. Mevlid gecesi olabilir. Seccadede oturdum diyor kadın. Bunu Efendi Hazretlerinden dinledim. Kaç kere. Belki sohbetler kitaplarında da vardır. Hatta var. Geçen tavsiye ederken rastladım. Ondan sonra işte zikir, zikir, zikir o arada dalmış şimdi. Daldım baktım dedi. Beni getirdiler kocamın defnedildiği mezarlığa. Mezarlıktan dedi beni kapıdan soktular. Oradan götürdüler, götürdüler, getirdiler. Böyle mezar, üstü mezar gibi gözüküyor. Sonra baktım içi açık. İniliyor. Böyle odalar gibi altta bir yer. Ondan sonra gittim, gittim diyor. Bir yere soktular beni. Sen kocanı görmek istiyorsun. Ya Rabbi bana kocamı göster diye dua etmiş, etmiş. Ahiretteki hali nedir acaba diye. Mübarek gecede yalvar yalvar işte daldı. Dalınca işte götürdüler oraya. Sen dediler kocanı görmek istiyordun ya. Evet, al da sana kocanı. Bir baktım diyor, bir öküz. Sipsiyah bir öküz. Boğazında da kocaman bir zincir ve bukağı, çok kalın şeyleri, demirleri boğazına takmışlar. Kocamı istiyordum size bana gösterin diye. Siz bana hayvan gösteriyorsunuz. Nida geldi. Siz onları insan mı zannediyordunuz? Nida geldi. Bu namazsızlık adamı nereye götürür? Yine imanını kurtarmış. İmanını kurtaramasaydı ne şekline girerdi? Hınzır şekline girerdi. Hınzıra maymuna dönseydi imansız ölmüş. Eti yenen hayvan olunca imanını kurtarmış. Ama zor.